Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber kafa topu iki oynuyoruz. Evet, oynamaya başlayalım. İlk maçımızı böyle yapalım. Benden düşükmüş zaten puan arkadaşlar.
Maç başlıyor. Güzel bir maç olmasını diliyoruz. Zamanlaması iyi olan vuracak. Maç golle başladı.
Sıkıntı yok arkadaşlar.
İyi vurursa gol olur. Süper. Aman Allah'ım, küçük kaleye gol attı. Kafayla topu uzaklaştırdı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Her top ellerinde eriyor. Direğe çarptı ve oyuna döndü. İşte bu kadar. Havadan vuruş. Top iki taraf arasında gidip geliyor. Önce kafa vuruşuyla gol geldi. Ceza sahasına doğru her yer top. Şimdi ne olacak? Boşa öz top kayboldu ve şimdi Meşin yuvarlağı. Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor. Şansını kafayla denedi. Maçı yarıladık. Beraberlik golü her an gelebilir. Rakibini şaşırtmak için bu nasıl gol kendi ağlarına attı. Bu fark kapanabilir. Durum dört üç. Maçın son otuz saniyesi. Topu sektiriyor. Süre mi geçiriyor dersiniz? O nasıl bir şut? Yerden gol arıyor. Maç beş dört. Kafayla şut çıkardı. Bomba! Beklenmedik anda patladı. Şanssız direkten sekiyor. Bu anlarda bir gol tribünlerde deprem etkisi yaratabilir. Maçta son beş saniye. Kafa vuruşu geldi. doksan saniye sona erdi. Çok ortada bir maçtı ve maçın skorunu hatalar belirledi.
Aynen. Şimdiki güçsüz ama
Zor bir maç olacak. Süper güçler maçın kaderini değiştirecek.
güçsüz demeyelim ama güçlü de olabilir yani.
Hakem düdüğünü çaldı ve maç başladı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Kafasıyla vurdu. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Güzel bir kafa vuruşu.
Demiştim arkadaşlar bu sefer zor olabilir.
Direkt geçit vermiyor. Ayağının içiyle vurdu. Güzel bir maç izliyoruz. Skor bir sıfır. Ceza sahasına doğru. Güçler engelle. Yön şaştı. Oyuncuların yönleri şaştı. Top fitili ateşlen. Bomba patladı. Her yer süper güç oldu. Gol! Buz kale süper gücü kullanıldı. Mükemmel bir gol. Golü üstten arıyor.
Arkadaşlar böyle tam kalması mümkün değildi.
İşte bu kadar.
Keşke ben buna bastım ya.
kırk beş saniyeyi doldurduk. Bu olmadı.
Ama olmuyor ya.
Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Fark çok değil. Gol, gol, top filelerde. Müthiş karşıladı. Bu maçın sonucunu son saniye golleri belirleyebilir. Kalesini gole kapadı. Maçta son durum dört üç. Alttan gol amaçlıyor. Şansını kafayla denedi. Top, top direkten döndü. Fileleri havalandırdı. Güzel şut. Kafayla topu uzaklaştırdı. Kaleden uzaklaşması için uyarı geldi. Maç şimdi beş dört. Havadan vurdu. Allah'ım gol! Top kontrolünü aldı. Maalesef kendi kalesine gol attı. Gözler artık hakemde. Yerden bir şut. Nefis bir gol.
Ya nasıl ya?
Son anlarda harika bir gol. Ve son düdük. Oyuncular birbirlerine üstünlük sağlayamadı.